Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dinimiz camilerde namazı kılınan dindir. Ama sadece cami dini değildir. Apartman dinidir de, cadde dinidir de, stadyum dinidir de, lokanta dinidir de, turizm dinidir de, ekonomi dinidir de. Din, hayatı Allah'ın istediği gibi yaşamanın adıdır. Nerede yaşıyorsa insan, din orada demektir. İnsan bunu kabul eder, etmez ayrı bir mesele. Ama İslam, pazar günleri kilisede haftada bir defa canlanan bir din değildir. Her nefesle İslam varlığını gösteren bir dindir. İnsanların komşusuz yaşaması dünya şartlarında mümkün değildir. Dağda tek başına yaşıyor olsa insan, öbür dağdakiyle komşudur. Dağlar birbirine komşu çünkü. Komşuluk insanlık kadar tabiidir. Bu böyle olunca bu kadar tabii, hayatın içinden bir kuralı dinimiz İslam, sosyal kurallar dairesinde insanların elinde serbest bırakmış olabilir mi? Asla. En az camide namaz kılmak kadar komşulukla ilgili ciddi ayetler var, hadisler var. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam komşuluğun o kadar üzerinde durulduğunu söylüyor ki vahiy ortamında, Cebrailli ortamlarda o kadar üzerinde duruluyor ki zannetmiş ki Peygamberimiz Aleyhisselam, baba ölünce oğlu ona miras kaldığı gibi, mirasçı olduğu gibi yakınlıktan dolayı, abi kardeşe gerektiğinde mirasçı olabildiği gibi, komşu ölünce komşusu ona mirasçı olabileceğini zannetmiş. O derece komşuluk üzerinde yoğun vahiy akışı olmuş. Böyle bir şey yok. Mirasçı olmak diye bir şey yok. Ama o noktaya gelinmiş olduğunu sevgili Peygamberimiz söylüyor. Komşuluk kuralları dindendir. Sosyal içerikli kavramlar değildir. Komşuluk kesinlikle Acaba diye endişe edilmesi gereken bir ciddiyet içerisinde yürütülürse Allah'ın razı olacağı bir iş yapılmış olur. Komşu, komşuya selamdan yardımlaşmaya kadar her türlü desteğini vermek zorundadır. Gürültüden suyunu sızdırmaya kadar her türlü hak tecavüzüne de dikkat etmek zorundadır. Komşuluk otoparkı da ihtiva eden, merdiven kullanmayı da ihtiva eden bir hak hukuk düzeni içermektedir. Arabayı çizilmesin diye düşünerek park ettiğin gibi, komşunun park sorununa neden olmayı da düşünerek park etmen gerekir. Merdivenler yetişirim saatime randevuya diye kullanıldığı gibi, komşu rahatsız olur mu diye düşünülerek kullanılmalıdır. Bir sesli cihaz evde kullanılırken duyuyor muyum onu diye düşündüğün gibi komşu da duyup rahatsız oluyor mu diye düşünmek gerekiyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.